Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Sallu ala Resulina Muhammed. Sallu ala tabibi kulubina Muhammed. Sallu ala şefii zunubina Muhammed. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve ahlul ugdeten min lisani yefkahu kavli ve üfevvizu emri ilallah innallâhe basirun bil ibad. Ve kâlallâhu Teala fi muhkemi kitabihil kerim. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya eyyühellezîne âmenû kû enfusekum ve ehlikum nâra. İlâ âhiril âye. Sadakallâhul azîm. Ve bellegana rasûluhun nebiyyül kerim. Değerli dinleyicilerim, takdir edersiniz ki her milletin hedefi geleceğe iyi nesiller yetiştirmek. Her anne ve babanın da arzusu yararlı çocuklara sahip olmaktır. Bu sebeple toplum ve aile yetişecek neslin üzerine önemle eğilmek ihtiyacını duyar ve onu en güzel bir şekilde eğitmeye meyi amaç edinmektedir. Gerçek şudur ki çocuklarımızı gereği gibi yetiştirerek geleceğe umutla bakmanın tek çıkar yolu onların eğitimine, öğretimine önem vermektir. Çocuğun eğitimi aile ocağında başlamaktadır. Hatta ve hatta ana rahminde bile çocuğun ana rahmine düşmesinden itibaren eğitim başlamaktadır. Bütün işlerimizde olduğu gibi çocuk yetiştirme, çocuk eğitimi, çocuk terbiyesi hususunda da Allah'ın, Cenab-ı Hakk'ın Rahman ve Rahim sıfatları ihtiva eden besmele ile başlamak, Bismillahirrahmanirrahim diyerek başlamak. Bütün işlerimizin düzgün gitmesi için Cenab-ı Hakk'ın yardımı, inayetinin olması için her işimizde daima besmele. Besmese, besmelesiz başlanan bütün işler akîm kalır. O bakımdan bunu alışkanlık haline getirmemiz, her daim yatarken, kalkarken, evimizden çıkarken, evimize gelirken, iş yerimize vardığımızda, işe başladığımız, başlamak üzereyken her daim besmele, ağzımızdan besmele hiçbir zaman eksik olmamalıdır. Çocuk eğitiminde belli bir yaşa kadar en büyük rol anne ve babalara düşer. Ondan sonra da okul ve çevre gelir. O bakımdan anne ve babanın çocuğun eğitimi hususunda mutlaka gereken dikkati, gereken titizliği göstermek durumundadır. Denilebilir ki terbiye yetişkin neslin genç nesil üzerindeki şuurlu ve planlı tesiridir. Tekrar edelim. Yetişkin neslin genç nesil üzerindeki şuurlu ve, ve planlı tesiri ne terbiye diyoruz, eğitim diyoruz. Çünkü, çünkü çocuk ilk önce şuursuz bir şekilde anne ve babasını taklide yeltenir. Evet, çocuk bir yerde bir evin, bir ailenin adeta aynası durumundadır. Hani dilimize de yerleşmiş olduğu üzere çocuktan al haberi derler. Yani bir ailenin ne durumda, ne vaziyette olduğunu çocuğun sözlerinden, davranışlarından anlamamız mümkündür. Çocuk evde Allah adını anan insanlar, ibadet eden, kulluğa devam eden insanlar, hayır söyleyen, hayır e, işinde çalışan, güzel ahlaklı insanların yanında büyüdüğü takdirde haliyle onları şuursuz bir şekilde de olsa taklit etmeye özenir. Bunun tam tersi negatif durumunda da şayet bir evde kötü işler oluyor, ahlaksızca davranışlar oluyor, çirkin sözler sarf ediliyorsa haliyle çocuğun zihnine yerleşecek olan bunlardır ve çocuk da bunları yine bilmeyerek, şuursuz, bilinçsiz bir şekilde taklit etmeye çalışır.
Psikoloji ve pedagoji uzmanlarının belirttiği bir gerçek vardır ki şudur. Kişide görülen şahsiyet bozuklukları onun küçüklüğünde gördüğü terbiye tarzının çocukta yersiz müdahalelerle şuur altına itilen tatminsizliklerinin sonucudur. Yani sağlıklı davranış, sağlıklı e, tutum, e, örnek tutum büyüklere düşen, en başta çocuğun ebeveyni olan anne ve babaya düşen görev e, sağlıklı davranışlardır. İbni Haldun'a izafe edilen e, bir sözde siz çocukların terbiyesiyle uğraşmayın, kendinizi terbiye etmeye çalışınız diye güzel bir öğüt var. Evet, anne ve baba, büyükler güzel örnek oldukları takdirde çocuğa illa da e, öğütte, nasihatta, dayatmacı bir şekilde şöyle ve böyle etme, eyleme diye fazlaca söylemeye gerek yoktur. Çünkü çocuk esas olarak zihnine, beynine yerleştirdikleri gözleriyle gördükleridir ve kulaklarıyla işittikleridir. Ha, o bakımdan güzel, en güzel e, terbiye metodu kişinin e, esas olarak icraatında davranışlarıyla göstermiş olduğu e, güzel örnekliğidir. Yine bir Türk düşünürü şöyle seslenmektedir. Küçüklüğünde sağlam dini ve milli terbiye almayanlar büyüdükleri zaman hangi mevkiye yükselirlerse yükselsinler şahsiyet zaafları gösterirler. Yani kişinin küçük yaşta alacağı eğitim, terbiye çok çok önemlidir. Bir atasözümüzde ağaç yaş iken eğilir diye söylenir. Yani kişinin esas olarak şahsiyetinin oluşmaya başladığı veya başlamadan önce öğreneceği sözlerdir, davranışlardır. Fransa'da altmış kreşte, yani çocuk bakım yurdunda bulunan üç bin çocuk üzerinde yapılan bir araştırma ile ilgili olarak yazılmış bir kitaba Ölümle Aile Arasında Kreş adı verilmiştir.
Bu kitapta psikologları, doktorları, sosyologları olan bu kreşlerdeki çocuklar manen ölmüş olarak kabul edilmiş, başlarındaki psikolog ve doktorlar da gardiyan olarak vasıflandırılmıştır. Şunu belirtmek istiyorum. Esas olarak çocuğun terbiyesi, eğitimi, öğretimi anne ve babadan en iyi bir şekilde alınmaktadır. Evet, başkasına küçük yaştan itibaren zorunluluk olmadığı sürece çocuklar teslim edilmemelidir. Tabii zorunluluk halleri hariç. Fakat en ideal eğitim, öğretim aile yuvasında alınan eğitimdir. Onun için çocuğun ilk öğretmeni annesidir denmiştir. Evet, annenin vereceği eğitim çok çok önemlidir. Şu halde en sağlam ve güzel terbiye çocuğun aile ocağında anne baba şefkatiyle e, bilinçli olarak çocuğa verilen terbiyedir. Sevgili Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam, hiçbir anne baba çocuğuna güzel terbiyeden daha iyi bir miras bırakamaz anlamında مَا نَخَلَ وَالِدٌ وَلَدَهُ اَفْضَلَ مِنْ edebin hasenin buyurmuşlardır. Yani annenin babanın evladına verebileceği, bırakabileceği en güzel miras, yani ömrü boyunca faydalanacağı, iyiliğini güzel e, göreceği nedir? Terbiyedir, ahlaktır. O bakımdan bu hususa dik- dikkat etmemiz gerekmektedir. Yine bir başka hadis-i şerifinde Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam, çocuklarınıza hayırlı davranın. Onları güzel bir şekilde terbiye ediniz ki affolunasınız. Yani bizim affımız çocuklarımızın karşı hayırlı davranmak ve onları güzel bir şey, şekilde terbiye etmektir. Yani bunun sevabı var. Sevap elde ediyoruz. Ve bir başka e, mübarek sözünde sevgili Peygamberimiz, kim iki kız çocuğunu veya üç çocuğunu, üç kız çocuğunu yetişinceye kadar büyütür, terbiye ederse benimle beraber cennete girer buyuruyor. Evet değerli din, sevgili dinleyicilerim, çocuklar arasında sevgi ve saygı, sevgi ve saygıdan önce ilgi, alaka. Aslında bütün insanların buna ihtiyacı vardır. İlgiye ve onun ayrılmaz parçası olan sevgiye.
Evet, aslında eşyalar da öyledir. Bir yemeğin bile sevgiyle hazırlanışın ve de nefretle hazırlanışı arasında tat bakımından bile farklar olduğu tespit edilmiştir. Onun için yapacağımız bütün işleri severek yapmalı, isteyerek yapmalı. Bir arzuyla, şevkle, aşkla, heyecanla yapmalı. Verim alabilmek için, o işin randımanlı olabilmesi için mutlaka sevgi şarttır. Birinci şarttır, ilgi şarttır. Ha işte çocuklarımızın da ilgiye ihtiyacı var. Evet, çocuklara yaklaştığımız zaman onların nasıl e, heyecanlandıklarını, sevinç, sevinç gösterisinde bulunduklarına hep müşahede etmekteyiz. Sevgili Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam bizim için yegane örnektir. Onun da çocuklara karşı her daim sevgiyle yaklaştığını görmekteyiz. Evet, Enes bin Malik rivayet ettiğine göre çocukluğunda Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam onu dizinin bir, bir, birisine oturttu ve diğer dizine de torunu olan Hazreti Hasan'ı oturttu ve onlara sevgiyle yaklaştı. Onlara kalbini açtı ve bir şey satın aldığı zaman meyve türünden şeyler alındığında ilk önce çocuklara ikram ediyordu. Yani çocuklara e, ne kadar çok değer verdiğini Peygamber Efendimizin bu hareketlerinden anlamaktayız. Çocuklar arasında adaleti gözetmek. Evet, evlatlarımız arasında ayrımcılık yapmak kesinlikle doğru değildir. Bunu nereden anlıyoruz? Peygamber Efendimizin şu sözünden, davranışından anlıyoruz. Evet, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme bir gün Numan bin Beşir radıyallahu anh ismindeki e, sahabe-i kiram e, şöyle anlatıyor. Babam beni Resulullah'a götürdü ve şöyle dedi. Ben sahip olduğum köleyi bu oğluma hediye ettim, verdim dedi.
Bu, bunun üzerine Resulullah Aleyhisselam buna verdiğini diğer çocuklarına da verdin mi diye sordu. Babam da hayır vermedim dedi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem o halde yaptığın hibeden hemen dön buyurdu. Evet, bu hadisi şerif Kur'an-ı Azimüşşan'dan sonra en sahih kaynak olarak kabul edilen Buhari ve Müslim ki onların ortaklaşa rivayet ettikleri hadis-i şeriflere müttefekun aleyh denmektedir. Ondan sonra da sadece Buhari'nin rivayet ettiği hadis-i şerifler gelmektedir sıralamada. Yani hadis-i şerifin sıhhatinde herhangi bir şek veya şüphe yoktur. Bir başka rivayette ise Müslim'den olan rivayette de, sadece Müslim'de olan rivayette de Peygamber Efendimiz Numan bin Beşir'in babasına yani Beşir'e e, şu soruyu yöneltiyor. Bu hibeyi çocuklarının hepsine yaptın mı? Beşir de cevaben dedi ki hayır yapmadım dedi. Bunun üzerine Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Allah'tan korkunuz, çocuklarınız arasında adaletli davranınız buyurdu. Bunun üzerine Beşir hibesinden döndü ve derhal o bağışını geri aldı. Yani söz, Peygamber Efendimizin sözlerinden de açıkça görüldüğü üzere adalet tavsiye edilmektedir. Yani adaletli davranılması. Bir başka rivayette de sevgili Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam aynı, aynı olay üzerine bu bağışına benden başkasını şahit göster buyurdu ve çocuklarının sana iyilik yapmaz, yapmada eşit olmaları seni sevindirir mi diye sordu. Evet, can alıcı bir soru. Evet, sen birine bağışta bulunuyorsun. Peki iyilik yapma hususunda bütün çocuklarının buna ortak olmalarını, iyilik yapmalarını istemez misin diye soruyor. Ha işte Beşir'in cevabı elbette sevinirim. Evet, elbette ki sevgiyi herkes ister. Ha o bakımdan e, ibret alıcı aziz din kardeşlerim. Ve Peygamber Efendimiz devamında da o halde sen de böyle yapma. Onlar arasında eşit davran buyurdu. Yine bu, bu rivayet de Müslim'de e, bulunmaktadır. Orada kaydedilmiş aziz dinleyenlerim. Evet, sevgi ve şefkat, merhamet kalpte olan şeylerdir. Fakat kişinin davranışlarına da yansımaktadır.
Sevgili Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam bir gün Hazreti Ali radıyallahu anh'ın oğlu Hasan'ı öpmüştü. Orada bulunan Akra bin Habis el-Teymi oturmaktaydı. Akra bu durumu görünce dedi ki, benim on tane çocuğum var, bunlardan hiçbirini öpmedim dedi. Peygamber aleyhissalatü vesselam kendisine bir baktı ve sonra kim şefkat ve merhamet göstermezse Allah da kendisine rahmetini ihsan etmez buyurdu. Buhari'de ve Tirmizi'de rivayet olunan bir hadis, hadis-i şeriftir bu. Yani kişinin kalbinde sevgi ve merhamet kalmamışsa ne yapabilirim buyuruyor Peygamber Efendimiz. Evet aziz dinleyenlerim, sevgi, saygı çok çok önemlidir. Yine Üsame bin Zeyd radıyallahu anh'ten şöyle rivayet olunmuştur. Sevgili Peygamberimiz bir dizine ben, e, beni oturtur, diğerine de Hasan, torunu Hazreti Hasan'ı oturtur. Sonra ikimizi alıp bağrına basar, sonra da ey Allah'ım bunlara rahmetini ihsan et, zira ben bunları seviyor, bunlara karşı şefkat duyuyorum dedi. Ve yine Hazreti Ayşe validemizden rivayet olunan bir hadis-i şerif. Siz çocuklarınızı sevip öpüyorsunuz, biz ise hiç öpmüyoruz dedi Bedevinin birisi. Peygamber Efendimiz de Allah vermedikten sonra biz senin kalbine merhamet ve şefkat duygusunu verebilir miyiz? Evet değerli din kardeşlerim, yakın zamanlara kadar bizim toplumumuzda da anne değil de baba çocuğuna şefkat gösterip sevdiği, kucakladığı zaman adeta e, tam kınanır değil de böyle hoş görülmez, sanki bir e, e, ayıp bir şeymiş gibi görülür. Yani baba erkek olarak nasıl şefkat eder, nasıl e, sevgi gösterisinde bulunur diye e, küçük küçük görülüyordu. Halbuki eğitim durumu, toplumun eğitim durumu ilerledikçe e, tabii ki toplum fertleri arasında yayılması gereken sevgi ve saygı da e, yayılıyor ve küçüklere de aynı şekilde yansıyor. Çocukların sevilmesi, kucağa alınması, onların dertleriyle ilgilenilmesi, onlarla meşgul olunması.
e, gerekmektedir. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Umeyr isminde bir çocuğun güzel bir serçe kuşu vardı. Fakat bir gün o serçe kuşunun öldüğü ve Umeyr'in üzüntüye gark olduğu, yani arkadaşlarından ayrılıp adeta matem havasına büründüğü e, söylendi. Peygamber Efendimiz bu çocuğu teselli etmek için onun yanına gitti, onu okşadı ve ona "Ya Eba Umeyr, ma fe'alel nugayr" dedi. Yani ne oldu, serçe kuşun öldü, onun yenisini alırız, canın sağ olsun dedi. Demek ki aziz din kardeşlerim, sevgi ve merhamet küçüklere karşı her daim onlara şefkat ve merhamet gösterdiğimiz takdirde onlar bizi daha çok sevecek, biz de onları seveceğiz. Karşılıklı sevgi ve saygı artar, paylaşıldıkça artar. Bunun tersi üzüntüler, kederler ise paylaşıldıkça azalır. O bakımdan insanlar, insanoğlu sosyal bir varlıktır. Toplum içerisinde sevgiye ve saygıya her daim muhtaçtır. Evet, çocukların eğitimi diyoruz, öğretimi diyoruz, anneye babaya düşen görevlerdir diyoruz. Şimdi hadis-i şeriflere dayanarak çocuklara karşı olan belli başlı görevlerimizi özet halinde şöyle sıralamak mümkündür. En başta çocuk dünyaya geldiği zaman ona güzel bir isim vermek. Evet, güzel anlamı olan peygamberlerin, sahabe-i kiramın İslam yolunda e, mücadele etmiş, savaşmış, cihatta bulunmuş, her türlü fedakarlığı göstermiş olan büyük, yüce insanların ismini vermek. Ondan sonra erkek çocuğun sünnet çağına geldiği zaman da sünnet ettirmek. Güzel adetlerimizden ve Peygamber Efendimizin de sünnetlerinden birisidir. Üçüncü olarak da faydalı ve, ve helal gıdalarla besleyip büyütmek. Bu da çok önemlidir Ee, aziz dinleyenlerim. Faydalı ve helal gıda. Bugün maalesef yapay gıdalar pek çoktur ve ucuz bir şekilde e, satılmaktadır. Kolayca elde edilebilmektedir. Halbuki bunların çocuğumuza yararlı mı, zararlı mı olduğunu hiç hesap etmeden çocuklara vermek sakıncalıdır.
Evet, bilhassa e, daha çok e, koruyucu kıt, e, katkı maddeleri ve içecekler, havalı içecekler diye tabir ettiğimiz o içeceklerden hatta biz büyüklerin bile sakınması gerekmektedir. Kola cinsinden içecekler ve helal, helal haliyle bütün hayatımıza hakim olması gereken bir husustur. Yani kişinin rızkını helal yoldan temin etmeye çalışması ve çocuğuna da helal yedirmeye çalışması, haramdan uzak durmak, harama asla yaklaşmamak. Dördüncü olarak terbiyesiyle ilgilenmek. Çocuğun terbiyesi çok çok önemli. Yani çocuğu kendi haline bırakmak asla doğru değildir. Evet, kendimiz, kendimizin imkanı yoksa ehil bir insanın önüne bırakmak, bilhassa dinini, diyanetini öğretecek ehil bir hocanın önüne götürmek, yüce kitabımız Kur'an-ı Azimüşşan'ın okunmasını öğretmek, dinimizin temel esaslarını öğrenmek, öğretmek ve zamanı geldiği zaman ibadetlere alıştırmak, ibadetleri en başta beş vakit namazı sevdirmek, bunlar önemli hususlardır. Beşinci olarak da ilim öğrenme yaşına geldiği zaman dini ve dünyevi ilimleri öğretmek. Evet, dini ilimler ve dünyevi ilimler kişinin hayatı için gerekli olan bilgiler. Altıncı olarak da bir sanat, meslek ve iş sahibi olması için yardımcı olmak. Evet, annenin, babanın, çocuğun istikbali için istikbalde helal yoldan rızkını temin etmesini sağlayacak olan iş imkanı hazırlaması. Evet, bunun için anne baba ne olacak? Yardımcı olacak. Yardım etmesi gerekmektedir. Ve yedinci olarak da evlenip ev, bark sahibi olması için imkanlar dairesinde yardımcı olmak. Evet, çocuğun evliliği, evlendirilmesi, mutlu bir yuvaya, sıcak bir yuvaya kavuşması elbette ki her annenin, babanın arzusu, temennisi olmalıdır. Ve bu hususta acele edilmesi. Son olarak da askerlik çağına geldiği zaman askerliğini iyi yapması için nasihatta bulunmak annenin, babanın görevidir. Son olarak da Hazreti Ali radıyallahu anh'ın şu sözüyle konuşmamı bitirmek istiyorum. Çocuklarınızı içinde bulunduğunuz zamandan ziyade gelecek için hazırlayıp yetiştiriniz. Çünkü onlar sizin zamanınız için değil, gelecek zaman için yaratılmışlardır. Evet, bu sözün ne kadar doğru olduğu apaçıktır. Çünkü zaman hızla ilerlemektedir, teknoloji hızlı bir şekilde gelişmektedir.
Peki bugün bugünlük konuşmamızı bu sözlerimizle tamamlamak istiyorum. Cenab-ı Hak cümlemizi kendisine kul Habibine ümmet eylesin. Ya Rabbi günahlarımızı affeyle, kötülüklerimizi yok eyle, sonumuzu hayır eyle. Rizan lillahi teala el Fatiha.